Evet abla. Ne yapıyorsun burada? Ben balık yemeye geldim. Nereye burada? Burası bu amaçlı. Ee bu amaçlı ne balık yediği? Elbette bu amaçın garı var. Biliyor musun? Da var. Nasıl? Burası bu amaçlı. Kim? Bu ne? Bu ne? Bu gol ne dedi? Nerede? Ha. Ha. Tamam çekir çekir. Şeha böyle burası. Herhalde <laughs> burada yapıyordu şeyler var tabii. <laughs> yani <buna> ne mi? Ne? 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 યા પૂરા Evet Bekir abi. Sizi bir tanıyalım. O yıkamacı. kamacı. He ee, bu mesem başladın. Sen ne He ee, şu oto yıkamayı el bayağı işte çalışırak. Ben de açayım. Seni, seni. Senin bu otobacı. Balıklar pişti. Taze taze gidiyor. Taze. Hepsi bir tanıyalım bakayım. Nere burası? Ben bu ama Karakoç Alabalı Tesisleri. Evet Karakoç Mustafa Alabalı. Mustafa Koç. Mustafa Koç. Yani her gün açık mı bura? Her gün açık. Kışın da? Kışın, yazın. Oo, gelmek isteyenler buraya gelsinler. Ha. Teşekkürler. Ha bir de telefon numaranı söyle bakayım. Telefonu 536. Evet. 783. Evet. 0532. numarayı ara. Bu numarayı ara. Bu gel. ama çamlığına tamam. gel. Bu tamam. tamam. Teşekkürler. Teşekkürler. Sağ ol. Siz de mi burada çalışıyorsunuz? Yok, ben yardıma geldim. Eee, yardıma geldin. Adın ne? Mahmut benim Soyadın yok mu? Koç, Koç. Ha Mahmut Koç, bu Alman'sın. Ha Oldu.